Cai ibret bir hadise. Bir vakit İmam Ali radıyallahu an bir kafiri yere atmış. Çok dikkat edin yalnız buna. Çok bu misaller, bu yaşanmış hadiseler aklınızda çok ciddi yer kaplasın. Hakikaten önemli bir mevzu. Şaşırtıcı bir mevzu. Kendi duygularınızla da bu olayı bir tahlil edersiniz. Bir vakit İmam Ali radıyallahu an bir kafiri yere atmış. Kılıncını çekip keseceği zaman o kafir ona tükürmüş. O kafiri bırakmış, kesmemiş. O kafir ona demiş ki, neden beni kesmedin? Dedi, seni Allah için kesecektim. Fakat bana tükürdün, hiddete geldim. Nefsimin hisseti karıştığı için ihlasım zedelendi. Onun için seni kesmedim. O kafir ona dedi, beni çabuk kesmen için seni hiddete getirmekti amacım. Madem dininiz bu derece safi ve halistir, o din haktır dedi. Şimdi çok ilginç bir vaka. Kısaca üzerinde duralım. Şimdi kendimizi yerine koyalım. Yani bir kafirle karşı karşıya kalmışsınız bir savaş esnasında, değil mi? Yani enteresan bir durum. Tam o esnada siz kılıncınızı kaldırıyorsunuz, sallıyorsunuz ve yüzünüze tükürüyor. Ve öldürmekten vazgeçiyorsunuz. Şimdi normalde bunu lütfen bir değerlendirin. Yani içimizde kaç kişi vazgeçebilir veya kaç kişi biz aslında Allah için bu öldürecektik ama sen tükürünce nefsim karıştı muhakemesini yapabilir. Yani çok zor bir hadise değil mi? İşte biz bu seviyeye çıkartamadığımız için imanımızı, yaşantımıza da Allah için bir şey yapıyoruz derken aslında nefis itibariyle hareket ettiğimiz gerçeği çıkıyor. Yani biz aslında buraya Allah için geldik diyoruz ama aslında Allah için değil, başka beklenti ve niyetlerimiz var. Veya bir yardım yapacağız, Allah için yaptık diyoruz ama aslında farklı bir niyetimiz ve beklentimiz var. Bundan dolayı ne oluyor? Allah'ın rızasına uygun bir şekilde amel etmediğimizden dolayı o muvaffakiyeti de elde edemiyoruz. Bakın Hazreti Ali çok duymuş olduğunuz değil mi? Çok büyük, değerli bir İslam büyüğümüz bizim. Neden büyük olduklarını anladınız mı o insanların? Neden büyükler? Şu muhakemeyi kim yapabilir? Yani akıllara durgunluk verecek bir hadise. Ama o kadar Allah'ın rızasına uygun bir hareket ki, bakın o kafir Müslüman oluyor. Sadece bu tahlilden dolayı. İkinci hadise, hem medarı dikkat bir vaka. Bir zaman bir hakim Bir hırsızın elini kestiği vakit eseri hiddet gösterdiği için ona dikkat eden adil amiri, yani o hakimin üst rütbesindeki olan kişi amiri, onu o vazifeden, hakimlik vazifesinden azletmiş, görev bıraktırmış. Neden? Çünkü şeriat namına, kanunu ilahi hesabına kesseydi hakim, yani o hırsın eli kesilecek ama hükmünü neye göre vermesi gerekiyordu? Şeriat namına ve kanunu ilahi hesabına, yani Allah'ın hesabına kesseydi o hakimin nefsi o hırsıza acıyacaktı. Enteresan bir yer. Ona acıyacaktı. Yani bu duruma düştüğü için. Ne itibariyle? Nefis itibariyle. Kalbi ise hiddet etmeyip, yani o hırsıza öfkelenmeyip fakat merhamet de etmeyecek bir tarzda kesecekti. Bakın şeriatın el kesme cezasını tatbik edebilmek için 3 şart. 1. Nefis itibariyle ne yapacaksınız o kişiye? Acıyacaksınız. Peki kalben hiddet edecek misiniz? Hayır. Fakat merhamet de etmeyecek bir tarzda keseceksiniz. Ne demek bu Cüneyt? Nefsin karışmayacak. İçinden şunu demeyeceksin. Oh oldu lan. Çok ince bir sır bakın. Demek nefsine o hükümden bir hisse çıkardığı için o hakim adaletle iş görmemiştir. Şimdi soruyorum. Allah hesabına böyle yaptık biz, Allah'ın adına hareket ediyoruz diyoruz ya biz. Hadi bir daha sorgulayın bakayım. Allah'ın hesabına mı? Yani vururken gerçekten Allah hesabına mı vuruyoruz? Konuşurken Allah hesabına mı konuşuyoruz? Allah hesabına mı bütün bu faaliyetlerimiz, bir sorgulayın. Ne kadar kritik bir süreç değil mi? Yani kendi kendimize. Peki biz kendimizi bilir miyiz? Biliriz. Ben hep söylüyorum, hani beni yanlış anlamayın. Herkes kendinin ne kadar şerefsiz olduğunu bilir. Değil mi Ahmet? Yani biliyorsunuz kendinizin ne kadar menfaatçi olduğunu bilmiyor musunuz? Biliyorsunuz. Ne kadar ya nerede yalan söylerim, nerede ben geri vites yaparım, nerede hep biliyorsunuz. Yani tanıyorsunuz kendinizi. Sadece biz bunun başkaları tarafından bilinmesini istemiyoruz. Yani müşteri geldi yanınıza, işte sizin mallarınız nasıl? Vallahi bizim mallar çok iyi değil. İlerideki abinin malları çok daha iyi, kaliteli, daha ucuz satıyor der misiniz?
Zaten başlarken nasıl başlıyorsunuz? En kaliteli mal burada. Ben de size en düşük fiyatı veriyorum. Zaten daha da altı kurtarmaz. Klasik esnaf yalanları yani. Biliyorsun, o da sen de biliyorsun. Yalan işte o. Değil mi? Günlük hayatında çocuklar, gençler bilmiyor mu babalarının sorduğu sorunun yalan olduğunu? Bak biliyorsunuz. Baban neredeydin bugün diyorsun. Yalan söylüyorsun. Şu arkadaştaydım diyorsun. Bak kendimizi tanıyoruz aslında ama yüzleşmek istemiyoruz. Neden? Çünkü nefis bunu talep etmiyor, arzu etmiyor. Peki şimdi bunun hassas noktasına bakın. Hazreti Ali'nin durumuna, hakimin durumuna bakın. Üçüncü hadiseye bakın, ne enteresan. Cayı teessüf bir halet içtimaiye, yani hayret edilecek bir sosyal bir hayat durumu ve kalbi İslam'ı ağlatacak müthiş bir marazı hayat içtimai. Neymiş? Harici düşmanların zuhur ve tahaccümünde ortaya çıkmasında ve bize hücum etmesinde dahili içimizdeki adavetleri, düşmanlıkları unutmak ve bırakmak olan. Mesela şimdi Nur Mektebi'nde biz buradayız arkadaşlar. Hepimiz buradayız. Birdenbire bir savaş çıktı. Biz de burada kaldık. Bu kadar kişi. Elimizdeki silahlar, her şey burada yani. Bize de dışarıdan saldırıyorlar ve bizi gerçekten sevmeyen, öldürmek isteyen insanlar. Bizim bu durumda ne yapmamız lazım? Saldırmamız lazım. Karabekir'in çocuğu yerim ya. Saldıralım abi, geri vites yok abi. Ne yapmamız lazım? Hemen içimizde organize olmamız lazım. Ama biz ne yapsak kötü olur? Ya böyle yapmayıp, kardeşim olur mu ya, ben şu herife zaten tutuluyorum. Biz inkılabın çocuğuyuz, biz santralın çocuğuyuz. Anladın mı falan dediğin zaman, yani gruplaşmalar ve kümeleşmeler yaptığın zaman bu içerideki birlik beraberlik bozulur mu? Bozulur. Peki bizim bu birlik beraberlik bozulduğumuzu haber alan dışarıdan bize saldırmak olan insanlar bu boşluklardan içeri sızar mı? Sızar. Peki bu birlik içinde olamamamız boşluklar yaratır mı? Yaratır. Yani düşmana saldırılabilecek alanlar vermiş olur muyuz? Oluruz. Neymiş? Harici düşmanların zuhur ve tahaccümünde dahili içimizdeki düşmanlıkları unutmak ve bırakmak bir maslahat-ı içtimaiyi en bedevi kavimler dahi takdir edip yaptıkları halde. Ne biliyor musunuz en bedevi kavimler? Eski dönemlerde yaşamış mesela iki tane bedevi kavimler hiç okul yok, hiç öğrenim yok, bildiğin cahil yani. Bu iki tane farklı kavim var. Bu kavimlere üçüncü bir kavim saldıracağı zaman dikkat edin, hemen birbirlerinden yüzlerce adam öldürdükleri halde hemen birleşiyorlarmış, onlarla savaşıyorlarmış. Onlarla savaşları bittikten sonra tekrar birbirlerine savaşıyorlarmış yani. Bak diyor ki Bediüzzaman, en bedevi kavimler bile diyor, yani cehalette zirve yapmış adamlar bile dışarıdan bir düşman geldiği zaman bak nasıl taktiksel bir harekete geçiyorlar.
Şu cemaat-i İslamiye hizmet dava edenlere peki ne olmuş ki? Birbiri arkasında tahaccüm eden, hücum vaziyetini alan hadsiz düşmanlar varken cüz'i adavetleri unutmayıp biz ne diyoruz? Şimdi ben Nur talebesiyim, işte bu kardeş Süleymancı, bu kardeş falancı, işte bu Kadiri tarikatı bilmem ne. İşte birbirimizde cüz'i olarak bazı şeylerimiz olmuş, sıkıntılarımız olmuş. Adama vuruyorlar, bizi vur lan ne güzel vuruyorsun diyoruz. Ulan Müslüman kardeşim, Filistin'de bir şey oluyor bak hiç umursamıyoruz değil mi? Suriye'de oluyor, hiç umurumuzda değil. Garip değil mi? İşte bak bu ne? Biz gerçek kardeşliği, gerçek o muhabbeti, Allah'ın istemiş olduğu o uhuvvet-i İslami hayata geçirememişiz. O geri planda, arka planda, kafamızın kenarında, kalbimizin köşesindeki kalmış düşmanlıklardan dolayı ne yapamıyoruz? Sarılamıyoruz. Bir uhuvvet-i İslamiye tesisi olmuyor. Bu cüz'i adavetleri, düşmanlıkları unutmayıp düşmanların hücumuna zemin hazır ediyorlar. Şimdi düşünün, bütün İslam devletleri şöyle gelseler, deseler ki ulan durun lan. Bütün bu şeyler, petroller, bilmemler, güçler hepsi bir araya gelse, Türkiye'nin gücü bir araya gelse, hepsi bir çatı altında bir İslami güç altında toplansa. Size soruyorum ya, İsrail kim lan? Karabekir'deki çocukları gönderir aldırırız orayı. <laughs> Ne enteresan değil mi? Bak 6 milyonluk ülke ama bak biz burada titriyoruz. Ulan git oraya gönder değil mi? Çevir, bitir. Bak ne yapamıyoruz? Diyoruz ki ya falan ülke var, falan ülke var. Bak Batılılar nasıl birleşiyorlar? Neden birleşiyorlar Batılılar Ahmet? Çünkü menfaatleri var. Müslümanın en büyük menfaati ne olmalı? Başta Hz.Ali hatırlayın. Allah'ın rızası. Bu menfaati olan bir insanın hiçbir şekilde korkmaması lazım. Ama bizim işte bu olumsuzluklarımızdan istifade ediyorlar. Sonunda çok dehşetli bir şey duyacaksınız. Şu hal bir sukuttur, bir vahşettir. Hayatı içtimai, İslamiye ise bir hıyanettir. Bak bu iş içerisinde olanları da Bediüzzaman Hazretleri hainlikle suçluyor. Yardım etmemeyi yani. Bu da son kısım. Medar ibret bir hikaye. Bedevi aşiretlerinden Hasenan aşiretinin birbirine düşman iki kabilesi varmış. Aynı bakın bu yaşanmış hadise. Birbirinden belki 50 adamdan fazla öldürdükleri halde Sipkan veya Hayderan aşireti gibi bir kabile karşıdan çıktığı vakit, yani inanç olarak daha farklı bir düşünceye sahip, o iki düşman taife eski adaveti unutup omuz omuza verip o harici aşireti defedinceye kadar içindeki düşmanlıkları hatırlarına getirmezlerdi. İşte ey müminler! Ehli iman aşiretine karşı tecavüz vaziyetini almış ne kadar aşiret hükmünde düşmanlar olduğunu bilir misiniz? Değil mi? Bak kafirler, münafıklar, Yahudiler hepsi düşman Müslümanlara. Birbiri içinde daireler gibi 100 daireden fazla düşmanımız var.
Her birisine karşı tesanüt ederek el ele verip müdafaa vaziyetini almaya mecburken onların Müslümanlara hücumunu kolaylaştırmak ve onların harimi İslam'a girmeleri için kapıları açmak hükmünde olan garazkerane tarafkirlik. Yok abi, onlar savaşı savaşsın. Yani burada örnek veriyorum. Bir kafir bir Müslümana saldırıyor. Biz diyoruz ki bu onların meselesi. Ne enteresan bir Müslüman ahlakı. Tarafkirlik ve adavet kerane inat hiçbir cihetle ehli imana yakışır mı? O düşman daireler ehli dalalet ve ilhattan tut ta ehli küfrün alemine, ta dünyanın ehval ve mesaibine kadar birbiri içinde ve size karşı zararlı bir vaziyet alan, birbiri arkasında size hiddet ve hırs ile bakan belki 70 nevi düşmanlar var. Bütün bunlara karşı son cümle. Kuvvetli silahın ve siperin ve kalan uhuvvet-i İslamiyedir. İslam kardeşliğidir. Neymiş? Irkçılık değil. Irkçılık şu bizim ülkemizde ve dünya ülkelerindeki kafirlerin ve Yahudilerin en büyük Müslümanları bölme oyunudur. Çünkü İslamiyet'te ırkçılık kat'a ve asla yasaklanmıştır. Müslüman ise Alman da kardeşimizdir. Müslüman ise Japon da kardeşimizdir. Müslüman ise Çinli de kardeşimizdir. Ölçü ne? Müslümanlık. Irklar değil, dikkat edin. Bu kale İslami'yi küçük adavetlerle, küçük düşmanlıklarla ve bahanelerle sarsmak ne kadar hilaf-ı vicdan ve ne kadar hilaf-ı maslahat-ı İslami olduğunu bil, ayıl. Ve hadis-i şerifte gelmiş ki ahir zamanın, peki nasıl düştü İslam alimleri bu olaya? Müslümanlar nasıl düştü bu duruma? Hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bildirmiş ki ahir zamanın Süfyan ve Deccal gibi nifak ve zındıka başına geçecek eşhas-ı mütişe-i muzraları, yani müthiş dehşetli zarar verici bu şahsiyetleri İslam'ın ve beşerin, insanlığın hırsından ve şikakından, bu ayrılık düşüncelerinden istifade ederek az bir kuvvetle insanlığı her cümerç eder ve koca İslam alemini esaret altına alır. İşte şu andaki İslam ülkelerin esaret altında olunması nedeni ne? Deccal'ın komitesi gitmiş bütün o Müslüman ülkelere, dikkat edin.
İşte siz Türkiye ile işbirliği yapmayın. Onlar çünkü amaçları şu. Gitmiş Arabistan'a demiş ki siz aslında şunu yapın. Onlar bunu yapıyor. Ötekine gitmiş demiş ki işte sana şunu yapacaklar, buna dikkat et. Onunla sen şu konuda aynı fikirde değilsin, uzak dur. Ve ne olmuş? Müslüman aleminin birbiriyle irtibatı, uhuvveti sarsılmaya başlamış. Ne zaman biz Suriye'deki, ne zaman biz Filistin'deki veya ne zaman dünya üzerindeki bir Müslüman, zarar görmüş Müslümana yardım etme durumuna geçeceğiz biliyor musunuz? İşte Bediüzzaman Hazretleri'nin bu söylediği gerçek uhuvvet-i İslami'yi yaptığımız zaman. Bunu yapmadığımız müddetçe mümkünatı yok, kafirler Müslümanları ezecekler. Peki bunun yolu neymiş? Dahili düşmanlıkları ve fikir ayrılıklarını unutmak. Anladınız mı? Bunu yapamazsak bizi yok edecekler. İnşallah Cenab-ı Hak bizim bir an evvel dünyadaki bütün Müslümanlarla bu İttihad-ı İslam'a geçebilmemiz için gerekli olan bütün şartları uygulamamızı nasip etsin inşallah. El Fatiha.